Okula gidiyorum. Yine mi ya? Yine okula gitmek çok sıkıcı. Kapıyı açayım. Lan bu ne biçim bir sınıf? Ayılar mı basmış burayı? Yoksa öğrenciler mi basmış belli değil. Resmen, resmen böcek sürüsü.
Ay, ay Thunderbolt, senin sınıfı beğenmemen bizim suçumuz değil.
Lan, lan Medine ne yapıyorsun be? Şimdi, şimdi bana böyle şey, sivrisinek gibi konuşmalar. Ne oluyor böyle? Ne oluyor sana? Ne oluyor?
Ya hoca gelince sen söyleyeceğim.
Nah söylersin orangutan yavrusu.
Hayırdır, Medine'ye sataşmışsın. Sana göstereyim.
Hayır Bay Müzmüz, kimseye böyle bir şey gösteremezsin. Açılın bakayım. <laughs> Okula bayılıyorum. Ee, ben tombik şişman bir orangutanım. Ee.
Vış, burada ne oluyor ya? Vış. Benim kafam niye sarı? Vış. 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 Okul burası hayvanat bahçesi mi ya? Vış.
Çay ocağına gittim. Orelitim elmalı.
Hocam, Thunderbolt okula tablet getirmiş.
Cidden mi Medineciğim? Gö- getir göster bakalım Thunderbolt'un tabletini. Sonra ben de tableti parçalayayım.
Hocam, Thunderbolt kendisi göstersin.
Ama ne vızvızlanıyorsunuz? Tablet burada işte. Bakın burada. Okula tablet getirdim. En fazla ne olabilir ki? Bakın işte burada, burada çalışıyor da.
Thunderbolt sözüne sıfır veriyorum.
Benim ne suçum vardı lan? Ve en fazla tablet getirdim. Ve ve Asıl şu kenarda silgi kemiren manyağa verseydiniz be o sıfırı. Biri silgi kemiren orangutan mı dedi? Ben silgi kemiren orangutan değilim. Berke'yim ben, Berke. Ee, Thunderbolt var ya, seni geberteceğim. Thunderbolt niye beni silgi kemiren orangutan diye tanıttın yeni hocaya? Ha, şimdi hoca bana öyle seslenecek. Hay babanın süt kasesine böcek düşsün. Berk, silgi kemiren orangutan. Asıl senin senin babanın süt kasesine böcek düşsün ha. Ben sana söyleyeyim. Niyeymiş o? Ee! Çünkü birazdan senin kafana jump scare atacağım. Çekin Thunderbolt'u üzerimden. Beni yiyor, yiyor.
Hocam Berke ve Erol kavga ediyorlar.
Erol, Berke, sözlüğünüze sıfır veriyorum. Ve bunun tadına bakın. Bunun tadına bakın. Uçan tekne. Bunun tadına bakın. Hocam ama benim ne suçum vardı? Berke'nin suçu. Silgi kemiriyor orada. Hem onun silgi kemirmesi beni müdürlük edecekse ben direkt bu sınıftan ayrılayım be. Ne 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 ne? Sözlüğüne sıfır yazdım, okuldan atılın. Çık dışarı. Hay bir günde okuldan atılmadan çıkamadık be. Şimdi annem beni tekrar okula yazdırınca aynı sınıfa göreceksiniz. İki gün sonraki flashback. İki gün sonraki flashback. İki gün sonraki flashback. İki gün sonraki flashback. Okulumuz, okulumuza yeni bir öğrenci katıldı. Thunderbolt. Lan yine mi sen geldin Thunderbolt? Senden böyle...
Thunderbolt, sence buna ne oldu? Bence, bence kakası geldi. Bence de kanka, bence de kakası geldi. <laughs> Hocam bir klozet getirelim, yapın, yapın kakanızı.